İnşirah suresi, Mekke döneminde inmiştir. sekiz ayettir. Kur'an-ı Kerim'in doksan dördüncü suresidir ve otuzuncu cüzde yer almaktadır. İnşirah açılmak, genişlik, ferahlık gibi anlamlara gelmektedir. İniş sırasına göre on ikinci suredir. Surede, Peygamberimizin çocukluğunda risalete hazırlamak için kalbinin açılıp arıtılmasından, kendisine verilen manevi lütuflardan bahsedilmektedir. Müşriklerin baskısı yüzünden sıkıntı çeken Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve Müslümanlara her güçlükle birlikte mutlaka bir kolaylığın olduğu bildirilerek teselli verilmekte ve onlardan Allah'a itaatlerini sürdürmeleri istenmektedir. İnşirah Suresi, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Senin göğsünü açıp genişletmedik mi? Belini büken yükünü üzerinden kaldırmadık mı? Senin şanını yükseltmedik mi? Şüphesiz güçlükle beraber bir kolaylık vardır. Gerçekten güçlükle beraber bir kolaylık vardır. Öyleyse bir işi bitirince diğerine koyul. Ancak Rabbine yönel ve yalvar.